Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Outlast Whistleblower'ın son bölümüyle beraber karşınızdayım arkadaşlar. Evet, ee, bugün Outlast Whistleblower'ın son bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Ee, en son burada kalmıştık. Devam edelim buradan. Ne yapacaktık? İngilizcem yok. Neyse şuradan gidelim bakalım. Koş koş biraz. Arkadaşlar e, video benim kanala abone olmayı unutmayın. Eee sen ne yapıyorsun abi? Abo, cıbıl cıbıl insanlar. Hepsi de asık lan. Asılmış hepsi. Kesin o damadın işi, biliyor musun? Kadınları beğenmeyip beğenmeyip hep asıyor buraya. Terbiyesiz damat.
When I was a boy, my mother often said to me, "Get married, son, and see how happy you will be."
Ha, sesi de geliyor ibnenin.
I
Sus, çok konuşma. Anahtarı. Aa geldi. Ana İbneye bak nasıl koştu lan. Aç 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 aç. Ana. Çok iyi fake attım yalnız. Geliyor. Aa geliyor. Aa geliyor. Beni de asacak. Aa dibimde geldi, beni de asacak. Yakalama. Son anda yakalayacak ibne. Yakalama. Ananı ya. Aa aa aa. Bıçaklıyor. Bir de basıyor lan kafamıza. Ha, iyi, tekrardan buna başladık. Yine geliyor bu buradan. İt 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 it. Hızlı it, hızlı it, hızlı it.
All of you.
Hiç beklemeden geldi bu sefer. Çok iyi fark attım güzel bir. Güzel bir şekilde. Kameraya baktım da ağzı fışıyor bak. Ananı geliyor. Bir daha sonra da yakalarsa ananı küfür ederim yalnız. İşte bu, yakalayamadı. Çok iyi. Ee, o gitti, kapıya gidelim o zaman. Bir daha, bir daha gidelim. Evet. Çıkırt. Bir dakika lan, bir şey hata oldu. Ben buranın anahtarını bulmuş muyum ki? Heh, böyle olacaktı. Bak anahtarı yanlış bir yerde. Bu kapı nasıl açıldı o zaman?
One more. I try and I try.
Aa, aa.
You all betrayed me. You can hang like the rest of them.
Aa, bizi de oraya asıyor. Oyunun sonuna mı geldik acaba?
Yeah, heavier than you look.
Aa, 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 aa.
Yeah. If this is you on the honeymoon, I hate to imagine our yeah, anniversary.
Anniversary.
Hold still.
Aha düştük.
God damn it, what are you? Ah! No, damn it, darling. No, you need to behave.
Salla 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 salla.
Ah!
Aha anladık valla.
We could have been beautiful.
Sallan elime. Yürü. Hiç seni kameraya bile almayacağım çirkin herif. Anahtarı buraya taktım. Kapı buradan açıldı. O nasıl oldu hiç anlamadım. Lan kapatma kapatma. Açalım gidelim ya. Yeter artık. Sıkıldım hastaneden, artık çıkalım. Hop lan, orada bir yer mi yanıyordu lan? Ben yanlış mı gördüm yoksa?
Hadi artık.
Five minutes later.
Heh, geldi. Oo abi buraya yanmış. Maskeye. Aa, yan tarafımızda da bir hastane var. Her tarafımız hastane lan burada. Aman yan hastane. Aa, o ne lan? O askerler var lan burada.
You want to check his pulse?
Aa, bu şey değil mi lan bizim elimizi kesen?
Let's just say,
Elimiz kesik mi lan hala acaba?
What kind of sick fuck would do this?
Şaka şaka, biz o karakterler değiliz arkadaşlar. Biz başka bir karakteriz bu sefer. Aa, burası şey, şurada kapı baba as, orada bir tane daha şey var. Şuradan bir yerden anahtar aldıydık biz, oradan kapıyı kırarak geçmişti buradan. Hatırladım. İyi gidi günler be. Eee, devam ediyoruz arkadaşlar. Bir kestim, acil bir durum oldu. Devam ediyoruz. Aa, bura açık. Aa, ne oldu lan? Ha, İbne elimi kesmiş değil mi sen benim? Ağzı açık dişlere bak. Neyse devam edelim. Aa, zıplayabiliyoruz lan artık. Çok iyi. Aa, normal hastaneye geldik galiba. Çıktık oradan. Aa, burası bak burası. Burada aşağı geçtim. Kapatalım bari burayı. Oğlum bu kap kapalı kapalı nasıl açıyor lan bende? Allah Allah. Değişik, neyse hadi aşağı inelim artık, sıkıldım burada da. Çok sıkıldım. Aa, burada bir deli vardı. Bakayım ben de. Aa, yerde değil o, kalkmış gitmiş bir yere.
Mister Park.
Aha. Aa, bu bu.
Uh, me up.
Şey bizim neydi, yüksek menzilli miydi? Kısa menzilli radyo kıran patlatan herif bu. Aha.
Fucking die!
Vaa. Karnıma bıçak soktu.
No one can know. No one.
Aha. Oo.
Oh, God. Oh, Christ.
Walrider geldi.
Yeah. No. No. Stop, please. No. No.
Oha. Patron öldü. Of, karnımıza bıçak girdi. Ayağımız sakat. Çırpınıyoruz valla. Hadi kalk artık gidelim ya. Burada ölemezsin. Nerede o ibne? Aha. Bak kolu bacağı burada. Lan gövdesi de burada. Gandalf mısın lan sen? Gözün açık ölmüş bir ibne. Görüşürüz abi. Oğlum şaka gibi lan. Hey be. Şimdi ışıklar niye açık abi, iyi misiniz siz? Neyse gidelim gidelim artık, istemiyorum hastaneye. Ama çok kötü durumdayız. Her yerimiz kan. Bizi deli zannetmesinler şimdi şehre gittiğimizde. Ha, arabamız orada. Arabamız burada. Çabuk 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 çabuk. Bin bin bin. Kurtulak gidelim hadi şuradan hemen ya. O ne lan, orada bir şey var. O da diğeri mi acaba? Ha siktir kaç. Şey şey şey. Walrider lan bu. Aa, arkaya çarptı. beş bin lira geri tampon parası. Aha bir de ön kaportayı çarptı. on bin lira taptaze girdi.
You press that button, there's no going back, Mister Park. There's enough hard evidence in that video file to make a world of shit for our friends at Murkoff. You got out of Mount Massive alive, and we've done everything in our power to cover your tracks.
Aa, oradan kurtulmuşuz.
But our enemies are twitching and malicious corporate paranoiacs with resources you're too moral to imagine. You won't be the only target. Anyone you care about, your wife, your child, they'll be nothing to Murkoff but ways to hurt you. I need you to understand the bridge you're crossing here. You will do irrevocable damage to the company. You might even get close to something like justice. But once you click upload, your life is over. Everyone you love is fucked.
<laughs> Sevdiğin herkese genel diyor, tövbe tövbe.
But it's the right thing to do. Is hurting Murkoff worth that much to you?
Basacağım basacağım.
Bas be. İşte bu. İşte bu ya. Allah aşkına bitirdik bu oyunu. Evet. Finish ekranına geldi. Evet arkadaşlar. İlk olarak Outlast'ı bitirdik. İkinci olarak Outlast Whistleblower'ı bitirdik. Ee, Outlast ikiye başlamayacağım arkadaşlar. Çünkü daha önümüzde P E S var. Şampiyonlar Ligi serimiz var. G T A San Andreas var. G T A San Andreas sonra G T A beş var. O yüzden Outlast ikiye başlamayacağım arkadaşlar. Ee, bu kadar söyleyeceklerim. Video benim kanala abone ol-, olmayı unutmayın. Ayrıca istediğiniz oyunlar varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Ee, iyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.